Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hıyar Bitkisi. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Şöyle ben önceden yayını aldım. Yayında ses kaydı olmadığı için yapamadım. Değiştiriyorum şimdi. Şöyle Shelly ile bir tur oynayacaktım ama direkt Nita'ya geçiyorum. Ve şuradan göstereyim işte. Kredi topla, kredi topla diyor. Oyun boş yapmıyor işte. Şöyle çıkalım hemen. Tamam. Tamamdır. Şöyle çıkalım. Bir dakika. Tamamdır. Oynamaya devam edelim. Şöyle. Açılırsa evet şöyle. Hemen şuradan bunu alalım. Şöyle bir salak var işte. Yükü almadan bana koştu. Ve öldü. Rahmetli oldu. Nasıl bilirdiniz? İyi bilmezdik. Şöyle öldürdü beni ya. Aga be. Bir kupa bir kupadır. Bir maç daha girelim. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu benim ilk videom olduğu için biraz kötü olabilirim. Haberiniz olsun. Yani şimdiden ne kadar kötüsün bot falan demeyin. Diğer hesaplarım var. Nita'da oynamıyorum sadece. Ben Nita'cı değilim. Haberiniz olsun. Yani şimdi gidip bana başlangıç karakterine kötü olduğumu yuğlamayın. O yüzden böyle devam ediyorum. Şu altta Bo var. Bo'nun yanından pırt diye geçiyorum. Koşuyorum. Beleş. Güzel. Şunu da hayır kaç. 12 oldum. Şimdi ben dokunulmaz gibi bir şey. Yargı dağıtmaya gidiyorum. Gel lan buraya. Attım ayımı bulsun. Koşuyorum. Yani bu video 3-4 dakika olacak. Şimdilik. Yani zamanla daha uzun videolar yaparım da. Bu şimdilik bu kadar. Arkadaşlar bu başlangıç gibi bir şey oldu. Şimdilik bu kadar. Son bir maç daha gireceğim. Ondan sonra bırakacağım. Hemen girelim. Şöyle.
Hemen şuradaki yükü alalım ve millete hemen tavalayalım. Şu an Primo geliyor. Primo'ya arkadaş olalım dedim. Olmadı. Sağ değil. Kılılık çünkü hemen onu ben satacaktım. Şey yapmayın, ben adamına göre satarım ya da satmam. Oynayışına bağlı. Hemen şu yükleri alalım. Şuradaki Poco değil de Bo'yu alacağım. Hop hop hop. Hemen de aldım. Bu videomuz kısa. Şöyle tamam diyelim. Ha. Star hediyesi açalım da öyle kapatalım videoyu. Şöyle giriyoruz. Arkadaşlar benim hesaplarım var diyeyim. Çünkü benim bir sürü hesabım var. Yakında başka hesaplara girersem şey yapmayın. Video dışında mı kasılıyor diye. Kasılacağım tabii ki de. Canlı yayın olmaz, onu diyeyim. Yani canlı yayın dışında shorts videoları falan filan. İstediğiniz şeyler, oyunları söyleyin. Mobil ama. Bilgisayar oyunları çok yakında, yakın zamanda gelecek. Şöyle şunu alayı psikopatım benim. Ve kazandık. Şöyle bir star hediyesi açıp bırakıyorum artık. Bugünlük bu kadar olsun. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Destansı vermedi. Böyle bir şey yok. Görevlerimiz açıldı. Şöyle. Bunu ve bunu alıyorum. Kastı. Bir tane daha verecek herhalde. 360'tı. Yarısına kadar geldi. İyidir. Görev yayınları da yaparız. Kupamızı kasalım. Bakayım kaçtaymış. 250'ye kadar kasalım. Kasma videoları da gelir. Primimiz. Ben karakterimi 300-300 yapacağım arkadaşlar. Yakında. Bir 10 tane karakterimiz olsun. O yapılır. Şöyle 3 maç daha gireceğim. Konuşamayabilirim. Biraz boğazım ağrıyor da.
Şöyle. Ayını hayım saldım. Arkadan ses geliyor olabilir arkadaşlar, onun için özür diliyorum.
Ya fiyat konuşur ama kazandıkça verecek onu da o zamanın parası diye.
Hı.
Ha bu isim gibi yersin onu.
Hı hı.
Pepe suratı.
Hı hı.
Ben namazımı kılayım.
Videomuzun sonu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Herkes Allah'a emanet. Görüşürüz.